Selam arkadaşlar. Başlıktan anlayacağınız üzere Thylacoleo eğitmek için Redwood'a geldim. Arge ile burada dolaşmak biraz sıkıntı. Thyla beklemediğim anda üstüme atlayabilir. İlk defa Thylacoleo eğiteceğim. Önümdeki ağaçta var yirmi seviye. Etrafından dolanayım, avcıyken av olmayayım. Uzakta bir tane daha gördüm. yetmiş iki seviye. Bana saldırmasını sağlayarak aşağı indirmeye çalışacağım. Arge'nin üstünden beni alırsa geçmiş olsun. Yüksekten geçeyim, yetişemez belki. O nasıl bir atlayış? Argentavis'in bakışlar.
We can't live side by side. Our temperaments are incompatible.
Uzaklaşayım, daha rahat bakarım. Yakalanmadan ağaçtan indirebildim. Bayıltabileceğim bir yere götürmem lazım. Ama nereye götürebilirim? Sağdaki taşların olduğu yer olabilir. Enerjim bitiyormuş, mecbur bıraktım. Hasarı fazla değil ama kanama çok can götürüyor. Yukarı doğru gidersem vuramaz. Az kaldı, kayalıkların arasına bırakmam yeterli.
Şimdi rahatça bayabilirim. Ağaçla kayanın arasında takıldı. Merhaba Moskop, sakın ses çıkarma, ikimiz de yer. Kayayı kırarsam yanıma gelir. Oradan bana nasıl vurabildi? Kurtar beni Argentavis. Baygınlığı artmış kaçıyor, yanına gidip vurayım. Sen nereden çıktın? Galiba öleceğim. Bayıl artık. Stego'nun etini toplayayım. Börtü böcekler hiç eksik olmuyor. Hızlı uyanıyor gibi narko toplayayım, ne olur ne olmaz. Biraz narko topladım ama yeterli olmadı. İki saniye gidip geliyorum.
İki dakika yoktum. Hemen de kaplan spawn olmuş. İyi ki saldırmamış Thylacoleo'ya. Fazla fazla yedirdim uyanmasın diye. Lezzetli etlerin hepsini yemiş Rex'e kasıp geleyim. Fazlasıyla toparladım geldim. Biraz abartmışım sanki. Uyanınca görüşürüz. Uyuma şekli çok tatlı. Ben de böyle uyuyorum. Boyut olarak bayağı büyük. Sabertooth'un iki ila üç katı. İlk defa biniyorum, bakalım nasılmış. Redwood'da denemek istiyorum. Tabi önce şurayı çıkabilirsem. Çok iyi zıplıyor. Kanama vermesi güzel, hasarı biraz düşük olsa da kanama iyi can götürüyor. Bakalım ağaçlara nasıl tırmanacağız. Zıplayıp space tuşuna basılı tutup öyle tırmanılıyormuş, sonradan öğrendim. Tırmanmada bu videoda biraz acemilik çektim. Sonunda çıkabildim. Fall damage yemez diye düşünüp hayvandan inmedim. Neden öyle düşündüysem.
Kükreme sesi çok güzel. Raptor neden benden kaçıyor? Karşılık vermesi lazımdı. Aha, başka bir Thylacoleo. Videonun başında gördüğümüz bu. Diğeri de geldi. Bir karnımız eksikti, o da tam oldu. Üçü beraber öldürecekler. Tek kalınca kaçarsın böyle. Az kalsın ölüyordum. Bakalım Terry gibi büyük bir dinoyu tutabilecek mi? Tutabiliyormuş. Terry biraz daha dayansa kesin ölmüştü. Güvenli bir yere çıkıp cam basmalıyım. Canımı da doldurdum, şimdi rahatça gezebilirim. Ağaçta kayarak indiğim halde canımın gitmesi çok saçma. İner inmez de hemen bir şeyler saldırıyor. İyi ki cam basmıştım. Bu böyle ölmeyecek. İlla emanetimi çıkaralım. Karşıdaki ağaca tutunabilir miyim denemek istiyorum. Acemiliğimden tutunamadım. Bir de Archaeopteryx mi eğitsek? Eğitelim, evde bir köşede kalsın. Thylacoleo gibi ağaçtan ağaca geziyor.
Yere indi. Diplo'yla uğraşamayacağım, kitin bulup geliyorum. Archaeopteryx'ler kitinle evcilleşiyor. Dağda akrep kestim geldim, bu kitin fazlasıyla yeter. Bir taneyle hemen kalktı. Genelde küçük dinoları es geçiyorum, eğitmiyorum. İşime yaramıyorlar. Susamuru hariç. Archaeopteryx çok uzun süre süzülebiliyor. Keşke dinonun üstündeyken de süzülse. Neyse artık eve gitme zamanı. Biraz daha burada kalırsam sağ çıkamayacağım. Thylacoleo'yu duvara sabitlesem nasıl olur? Sıkıştım, böyle kaldım. Düşebildim sonunda. Bu şekil kalabilirsem iyi olacak. Artık mükemmel bir duvar süsümüz var. Archaeopteryx'e de bakalım. Neden eğittim bilmiyorum. Aşağı kata inerken kullanırız. Help. İnmeye çalışıyorum, inemiyorum. Bu arada bölüm dışı bu argeyi buldum. Leveli de fena değildi, yüz seviyede eğittim. Muhabbet kuşuna benziyor. Neyse bakalım, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.